Hükümet ithal edilen tarım ürünlerine ve yabancı çiftçilere gösterdiği hürmeti kendi çiftçisinden, milletin efendisi köylüsünden esirgedi, hala da esirgemeye devam ediyor. Dışarıdan aldığımız buğdayın tonuna iki yüz kırk beş dolar öderken hükümet düne kadar Türk çiftçisine yüz doksan iki doları reva gördü. Salgın döneminde her bir karış toprağı vatandaşımız eksin diyenler ithal edemeyeceği gerçeğini görünce buğdayda ton başına fiyatı iki yüz otuz dolara çıkarttılar. Ancak hala Türk çiftçisi hükümetin gözünde yabancı çiftçiler kadar değerli görülmüyor. Görmediği gibi sulama, tohum, mazot, gübre fiyatları gibi artan masrafların altında köylüyü ezmeye devam ediyor bu hükümet. Tarımsal üretimde açıklanan destek miktarları destek olmaktan çok sadakadır. Hiçbir şekilde tarımsal üretimi özendirecek cezbedici bir yanı yoktur. Hükümet köylüyü toprağa küstürmüş, kaderine terk etmiştir. Kendi köylüsünü, çiftçisini doyuramayan bir ülke milletini hiç doyuramaz.